Rezistansların hepsini kontrol ettiğimiz halde çalışmadı. Demek ki bir sorunumuz daha var. Kablo ve bağlantılarda bir sorun görünmüyor. Geriye bir tek anahtar düğmesi kalıyor. Üçlü şartel kademe ayar düğmesini kontrol etmek için söküyorum.
Isso aqui não é macumba. Isso aqui não é macumba. Isso aqui não é
Evet, sorunu buldum. İkinci kademedeki şartel takılı kalmış. Biraz temizlik ve yağlama ile sorunu çözüyoruz. Çok şükür. Şimdi ısıtıcıyı toplayıp tekrar çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Aslında ben kapatmadan kontrolünü yaptım. Siz lütfen dikkatli olun.